Sağlık Durumu Engel Bilgi Formunun Doldurulmasına İlişkin Açıklamalar. Sağlık durumu nedeniyle özel ihtiyaçları olan adayların sınavlarda bu gereksinimlerine uygun hizmet alabilmeleri için Sağlık Durumu Engel Bilgi Formunu doldurmaları ve engel sağlık bilgilerinin bu formda belirtildiği şekilde sisteme girilmesini sağlamaları gerekmektedir. Sağlık Durumu Engel Bilgi Formu aşağıda yer alan açıklamalara göre doldurulacaktır. Başvuru merkezi aracılığıyla başvuru yapan adaylardan Ö S Y M sisteminde engel ya da sağlık bilgisi bulunmayanlar bu formu durumlarına uygun şekilde doldurarak başvuru merkezine yanlarında götürecek ve başvurularını engelli sağlık kurulu raporu, sağlık kurulu raporunu ve sağlık durumu ya da engel bilgi formunu görevliye göstererek yapacaklardır. Başvurusunu bireysel olarak internetten yapacak adaylarsa sağlık durumu engel bilgilerinin sisteme girilebilmesi için bu formu durumlarına uygun şekilde doldurarak aşağıda belirtildiği şekilde Ö S Y M'ye göndereceklerdir. Başvurularını başvuru merkezi aracılığıyla veya bireysel olarak internetten yapan engelli sağlık sorunu olan adayların başvuru süresi içinde verdikleri bilgileri doğrulayan Engelli Sağlık Kurulu raporu, çözger, Sağlık Kurulu raporlarının onaylı bir örneğini ve aday başvuru kayıt bilgileri formuyla Sağlık Durumu Engel Bilgi Formunu durumlarını anlatan dilekçe ekinde Ö S Y M Engelli Adaylar Daire Başkanlığı parantez içerisinde E A D B sıfır altı sekiz yüz Bilkent Ankara adresine postayla göndermeleri veya elden teslim etmeleri zorunludur. Adayların merkezimize gönderecekleri dilekçelerinin ilgili sınav kılavuzlarında verilen genel amaçlı dilekçeyle uyumlu olması ve bu dilekçelerde aday işlemleri sisteminden alınacak evrak referans numarasının da bulunması gerekmektedir. Sağlık durumu engel bilgi formunda işaretleme yapan ve başvuru sistemine sağlık sorunu engelli olarak kaydedilen adaylardan aşağıdaki belgeleri başvuru süresi içerisinde Ö S Y M'ye ulaştırmayanların engelli olarak bina, salon atamaları yapılmayacak, bu adaylar sınava engelli aday olarak katılamayacaklardır. Sınava engelli aday olarak girdiği halde Engelli Sağlık Kurulu raporu, Sağlık Kurulu raporunun Ö S Y M'ye ulaşmadığı tespit edilen adayların sınavı geçersiz sayılacaktır. Ulaştırılacak raporlar: bir. Engelli Sağlık Kurulu raporu, çözger, Sağlık Kurulu raporlarının onaylı bir örneğini. iki. Sağlık durumu engel bilgi formunu doldurulmuş olarak. üç. Sağlık engel durumlarını belirten dilekçelerini. dört. Aday başvuru kayıt bilgilerinin bir fotokopisini.